Öncelikle bizi bu güzel günde aday adayları arkadaşlarımla, siz kardeşlerimle, abilerimle, büyüklerimle yan yana getiren değerli ilçe teşkilat başkanım ve teşkilatım, değerli belediye başkanlarım, biheyyi zembin kutilet nidasıyla özgürleşen, Allah'ın cennetleri ayakları altına aldığı bacılarım, kardeşlerim, kadın kollarım, yükselen medeniyet güneşimizin, inşa edilen yeni medeniyet güneşimizin teminatı, büyüyen yıldızlarımız, ak gençlik kollarımız, hepiniz hoş geldiniz, sefa verdiniz. Sizleri Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Ben Ramazan İlyas Öner, İçinizden büyüyen, içinizden çıkan ve sizlere hizmet için tekrar yanınıza gelen bir kardeşiniz, bir dava arkadaşınız, bir yol arkadaşınızım. Kahta İmam Hatip Lisesi'ni bitirdikten sonra Cerrahpaşa Tıp Fakültesinden mezun oldum. Malatya İnönü Üniversitesi'nde sizlere yine hizmet vererekten Kahta'ya 2006 yılında Devlet Hastanesi Başhekimi ve Dahiliye Uzmanı olarak atandım. O günden beri sizlerin hizmetkarınız, sizlerin kardeşiniz, sizlerin her an yanında olan dava ve mücadele arkadaşınız olarak gerek ak siyasetin bir temsilcisi, gerekse sizler gibi değerli Kahta halkının, Sincik halkının, Gerger halkının bir neferi olarak çalıştım. Bugün kendimi size anlatmama gerek yok. AK Parti'yi size anlatmama gerek yok. AK Parti sizsiniz. AK Parti bu birlikteliktir. AK Parti yükselen medeniyet güneşinde dünyaya meydan okuyan Başbakanımız, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın parmağında işaret ettiği güneştir. Bugün sizler bacılarımızın özgürlükleri için, az önce Ramazan kardeşimin dediği gibi dinlerini sırf inancından dolayı yargılananların özgürlüğü için, İsmail abimin dediği bu vatanın evlatlarının gelmek istediği yerleri engelleyenlerin önüne geçmek için çıkmış bir partidir. Hizmetlerini saymama gerek yok. Biz iki şeye inanıyoruz. Ya Rabbi, hakkımızda hayırlıysa bizleri hizmetkar eyle. Ya Rabbi, hakkımızda hayırlıysa bu insanlara karşı bizi mahcup ettirtme diyoruz. İlkem şu: AK Parti'nin dünya misyonuna uygun olarak, İslam coğrafyasının rol model ülkesi olarak, Müslümanların, mazlumların gür sesi olarak ulaşmış olduğu seviyeye ilçemizi, ilimizi, diğer bütün ilçelerimizi sosyal ve siyasal kalkınma ile, Turizm kalkınması ile, ekonomik ve sanayi alanında kalkınma ile belirli bir yere getirmek ve tüketen toplum değil, üreten toplum inşasında Adıyaman'ı değer kazanan bir ülke haline getirmektir. İkinci büyük ilkem, değerlerini kaybetmekte olan bir neslin ak gençlik nesli ruhuyla büyümesini ve geleceğimizi teminat altına almasını sağlamak üzere sosyal projeler geliştirmektir. Üçüncü büyük ilkem, doğurganlık hızının yüksek olduğu ve 5 çocuktan fazla çocuğun hemen hemen her evde olduğu siz değerli annelerimizin bazı sosyal haklardan yararlanmasını sağlamak amacıyla projeler geliştirmektir. Ve en sonuncusu, medeniyet havzası içerisinde yer alan, sınırların şu an Orta Doğu'da sınırların çizilmesine neden olan Fırat ile Dicle'nin en verimli topraklarını sizlere ekonomik bir katkı olarak, ekonomik bir döngü olarak dönmesini sağlamaktır. Ve organize sanayi bölgemizin değerli iş adamlarımızın buraya çekilmesini sağlayarak, onların önünü açarak, onlara her türlü imkanı sağlayarak sizi tüketicilikten üretici bir vasfa dönüştürüp Adıyaman'ımızın topluma ve ülkemize katma değer anlamında büyük katkılar sağlamasını kolaylaştırmak olacaktır. Fazla söze hacet yok. 5 dakika içerisinde size dünya vizyonunu anlatmama gerek yok. Dünya vizyonu istiyorsanız size Recep Tayyip Erdoğan yeter. Dünya vizyonu istiyorsanız size Ahmet Davutoğlu yeter. Burada bir söz veriyorum ve konuşmamı bitiriyorum. Ben bu dava yarışında, hak yarışında, hayır yarışında, bayrak yarışında, bayrağı bugüne kadar getiren bütün değerli teşkilat mensupları, milletvekili arkadaşlarım, belediye başkanlarıma bayrağı devralmaya adayım diyorum. Bayrağı ileriye götürmeye adayım diyorum. Sizlerle ve seçilecek bütün arkadaşlarımla el ele, kol kola, birlik ve kardeşlik içerisinde bir aday profili çözeceğimi vaat eder. Sizi yine Allah'ın selamı olan en güzel selamla selamlar, saygılarımı sunarım.